Bu kez seçime dair bambaşka bir hikaye, bir yol hikayesi getireceğiz ekranlarınıza. 7 Haziran'a sayılı günler kala aylardır her gün ekranlarda mitingler, il il gezen liderlere alışkınız ancak tüm bunların arka planında neler yaşanıyor? Liderlerin bu koşuşturmacasında yakın ekipleri nasıl bir tempoda ona bakacağız. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin yoğun programının perde arkasını ekranlarınıza getireceğiz. Yakın ekibi kaç saat uyuyor, günler süren yolculuklar nasıl geçiyor ve hatta neden Bahçeli'nin konvoyuna yolların Türk Yıldızları deniyor? İşte Deniz Güçer'in izlenimleriyle MHP'nin yol hikayesi geliyor.
Onlar için MHP liderinin gölgeleri demek yanlış olmaz. MHP Genel Başkanı Bahçeli'yi bir an olsun yalnız bırakmayan ekibin başında Özel Kalem Müdürü Murat Çeliker geliyor. Gölge ekipte özel kalem müdür yardımcıları ve danışmanlar var. Bazen sabaha karşı genel merkezde, bazen gece yarısı bir mola yerinde Bahçeli'nin arkasında onları görebilirsiniz. MHP Genel Başkanı'nın attığı adımdan içtiği çaya, konuşmasındaki virgülden fotoğraf çektirmek isteyenlere kadar her şey onların sorumluluğunda. Seçim döneminde günde ortalama ancak 3 saat uyuyabilen ekip genç. Ama Bahçeli'nin bir bakışıyla ne demek istediğini anlayacak kadar da deneyimli. Seçim dönemlerinde güvenliğin ayrı bir önemi var elbette. MHP liderini uzun yıllardır yanında olan güvenilir bir yakın koruma ekibi koruyor. Zaman zaman söğüt dallarıyla haber olsalar da tüm mitinglerde son derece dikkatli ve profesyoneller. Miting meydanlarını onların da ifadesiyle kurt bakışı tarıyor, hiçbir şey gözden kaçırmıyorlar.
Ülkemiz için her şeye değer, haydi hep beraber.
MHP konvoyunun teşkilat arasındaki ismi Yolların Türk Yıldızları. Ama elbette Türk Yıldızı olmak o kadar kolay değil. Hem hızlı olmak hem de manevra kabiliyetine sahip olmak gerekiyor. Hepsi özel eğitimden geçiyor. Ama konvoya katılmak için aslında bu bile yeterli değil. Çünkü 200 km hızla giderken otomobil kullanmak gerçek bir yetenek gerektiriyor. Türk Yıldızları'nın en önünde 13 yıldır 06 MHP 01'i kullanan Sedat Karabıyık bulunuyor. Yakın korumaların ardından baş şoför Kemalettin Durak, konvoydaki diğer araçları yönlendiriyor. Seçim dönemlerinde Bahçeli'nin tüm ekipleri gibi Türk Yıldızları da evlerinin yolunu unutuyor. Kimi zaman bir direğin tepesinde, kimi zaman bir arabanın üzerinde onları görebilirsiniz. Sait Tutar elinde kamerası, Ayhan Günaydın'sa fotoğraf makinesiyle Bahçeli'nin yanından asla ayrılmayan iki isim.
Her meydana Bahçeli'den önce onlar gidiyor, en önde onlar koşuyor. En önemli anı yakalamak için zamanla yarışan Tutar ve Günaydın'a genç yardımcıları destek oluyor. Konvoyun ayrılmaz parçaları var. Ülkü Ocakları Başkanı Olcay Kılavuz, miting alanlarında önceden hazır bulunuyor ve gençleri organize ediyor. Kılavuz, miting bitinceye kadar gözünü gençlerin üzerinden ayırmıyor. Konvoy yola çıkarken de en son o aracına atlayıp ekibe katılıyor.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli Bey.
Kürsüden önce onun sesi duyuluyor. MHP liderinin sunucusu Hakan Cem Küçükoğlu. Meydanların nabzı Küçükoğlu'na emanet. MHP Genel Başkanı gelmeden adayları o tanıtıyor, sloganlar için kalabalığı o hazırlıyor.
Haydi hep beraber, hep beraber.
MHP lideri Bahçeli seçim döneminde ortalama bir günde 3 ilde miting yapıyor. Her bir mitingin arka planında onlarca kişilik bir teknik kadro var. Tırlar, vinçler, dev ekranlar, ses sistemleri. Hepsi her bir mitingden saatler önce kuruluyor. Bu nedenle her gün zamanla yarışmak ve önde olmak zorundalar. Eyüp Yıldız'ın koordinatörlüğündeki ekip çoğu zaman uykuyu unutarak bir şehirden bir başkasına geçiyor. Tonlarca kiloluk cihazlar her gün sökülüp yeniden kuruluyor. Prompter için yer bulunamadığında tırın altında çalışılıyor, birkaç dakika kestirmek içinse mitingin başlaması bekleniyor. Sosyal medya ekibi de tüm bu zamanda boş durmuyor. Ellerinde telefonlarla Bahçeli'nin attığı her adım sosyal medyaya yansıtılıyor. Facebook, Twitter, Instagram'a son sürat fotoğraflar atmak için çabalıyorlar. Onların yorgunluğu da tıklama oranları geldiğinde hemen geçiyor. Bahçeli'nin konvoyunda 3 önemli araç daha var. Bunların ilkinde 12 Eylül mağduru ünlü Taş Medrese grubu yer alıyor. Genel Başkanı tüm illerde adım adım takip ediyorlar.
Geldiği gibi gider tüm dertler, doğudan batıya
Hemen arkasından kadın kolları geliyor. Başkan Nevin Taşlıçay ve ekibi de her yerde Bahçeli ile birlikte. Bir de basın aracı var. MHP liderini yıllardır izleyen gazeteciler de şoförleri Akın'la birlikte onların hızına yetişmeye çalışıyor. Tempo yorucu, yarış zamana karşı olsa da herkesin yüzünde bir gülümseme. Bütün yorgunluğa rağmen bazen gece yarısı Bilal Aydın'ın cep telefonundan son sürat giden konvoyda klip çekmeyi bile başarıyorlar. Ardından Devlet Baba şarkısıyla bir başka şehre doğru son sürat bir yolculuk başlıyor.
Devlet baba, devlet baba, ihtiyacımız var.